Şans gel. Gel kızım. Şans. Evet, Fatih abiyle birlikteyiz. Fatih abi.
Kompleks bir sistem. İki gözlü ocağı.
Ben karavanda yaşayacağım falan, bu işler ne yazık ki olmuyor.
Hem doğaya gönül vermek lazım. Ayrıca e, elinden her türlü iş gelmesi lazım. Yani.
Şans gel. Gel kızım. Şans. Evet, bunlar benim köpeklerim ve huzurum. Koşmayın, nereye gidiyorsunuz? Nereye kızım? Bu huzur, bu şans. Ne arıyorsunuz? Huzur gel. Aferin ana ve oğlum. Aferin benim oğlum. Çok güzelsiniz. Şans buraya gel kızım. Şans buraya gel. Gel. Aferin benim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, Fatih abiyle birlikteyiz. Fatih abi. Yıllardır karavan.
Mesut, az kapat bak.
Aa, efendim. Kapatamam <laughs> Fatih abi. <laughs> Kapatamam. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Köpeklerin güzelliğine bak.
Kapatayım.
Şimdi Fatih abiyle birlikteyiz. Fatih abi. Bize karavanı anlatacak mısın?
<laughs> Anlatmayayım.
<laughs> Allah. Fatih abi dedi ki karavan göze geliyor dedi. Siz göze almazsınız ya. Almazlar abi. Şu güzelliğe bak ya. Plakayı çekmeyeceğiz abi, merak etme. Şimdi burada su tesisatımızı bozmuşlar. Takabildin mi abi sen?
Yok, alttan patlamış.
Atlam değil mi? Bu, bu tahmin ettiğim gibi.
Hmm.
E sen bize karavan anlat o zaman, boş, boş ver.
Karavan bin dokuz yüz seksen beş model Volkswagen.
seksen beş model Volkswagen.
Evet.
Bunun çok hastası var.
Westfalia. Tabii dünyada dünyaca çok aranıyor.
Ama gerçekten çok güzel. Peki Fa- Fatih abi şu üstteki şey ne?
Orası yatak. İki kişilik yatak orası.
Üstte mi yatak mı var?
Tabii. Hı hı.
Şaka.
Ya.
Vallahi ben ben üstünü hiçbir zaman... Evet, içeri doğru giriyoruz. Şu güzelliğe bak. Fatih abiyle biz kapı komşuyuz bu arada. Yıllardır konuşuyor Fatih abi. Ben üstün yatak olduğunu ilk sefer görüyorum.
Tabii burası böyle açılıyor. Öne, öne doğru kayıyor böyle.
Açsana Fatih abi ya. Açabiliyor musun?
Yorganlar var.
Bu arada tamamen estantane oldu. Yani bu daha önce böyle bir şey hiç konuşulmadı.
Böyle kayıyor buraya, buraya kadar işte.
Ha, kayıyor ve yatak oluyor. Üstü tamamen yatak.
Evet, üst, üst iki kişilik yatak.
Vay be. Şurası da gördüğünüz gibi koltuk.
Bura iki kişilik yatak. Çek yat.
Ceket mi oluyor?
Tabii tabii burası.
Bir açar mısın? Vay be.
Burası böyle bir yatak.
Çok güzelmiş. Oo. Peki bunun sistemi nasıl?
Nasıl?
Isıtma sistemi nasıl Fatih abi?
Ha, ısıtma sistemi bunun asıl orijinal sistemi şeyli. Mazotlu.
Mazotla çalışıyor.
Evet, mazotla çalışan bir sistem var. Eberspächer.
Aha. Peki şeyler, kalifeler nereden geliyor?
Şimdi yalnız ben bu yeni bir sistem taktım. Turuma.
Bu arada Fatih abi bu arabanın bütün tamirini kendisi yapıyor. Yani her şeyini kendisi yapıyor. Hiçbir...
L P G'li bir ısıtma sistemi var burada. Gel bak buraya.
Buradan açıyorsun.
İçerisi ısınıyor.
Evet, şu anda çalıştı. Buradan sıcak hava veriyor buraya.
Allah Allah.
Evet.
Çok iyi.
Yani araba çalışmadan.
Şurası da her, herhalde mutfak bölümün. Fatih abi, ben bir tane karavan videosu izlemiştim.
Ha, burası, burası
Orada sadece şey, e, mutfak dışarı yapmışlar. Bize çok mantıklı geldi.
hmm, bu çok kompleks bir sistem. İki gözlü ocağı, lavabosu.
Su nereden geliyor peki?
Su tam şunun altında elli litrelik temiz su tankı var.
Hı hı.
Lavabonun altında tam otuz litrelik atık su tankı var. Bu dolabın birisi, buzdolabı.
Soğutuyor mu peki?
Tabii. Buzdolabı hem L P G ile çalışıyor, hem iki yüz yirmi hem on iki.
Vallahi.
Tabii.
on iki lit şey on iki voltla da çalışıyor.
on iki voltla yürürken durduğun zaman da iki yüz yirmi alabiliyorsan iki yüz yirmi ile, yoksa şeyle L P G ile çalışıyor.
Vay, çok iyi.
Bu işte
Bisikletleri atmak için muhteşem bir, gerçekten çok güzel. Yani görüntüsü falan Volkswagen'in plakasını çekmeyeyim. Ama gerçekten muhteşem böyle görüntülü. Su tanklarda falan arabalara bisikletlere koyuyoruz değil mi Fatih abi?
çift bisikletlik burası.
Şurası da su tesisatlarının girdiği yer.
Burası temiz su dolu ağzı.
Aha.
Burası iki yüz yirmi volt girişi. Burası buzdolabının egzoz.
iki yüz yirmi volt girişi derken?
Buradan şey iki yüz yirmi volt giriyorsun.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Elektriği koyuyorsun. Peki bu elektrik ne işe yarıyor?
Karavanın bütün sistemi iki yüz yirmi ile çalışmaya başlıyor.
Hı hı.
İki tane akü var. Yaşam aküsü ve starter akü. Onlara marş basıp şey şarj ettiriyor onları.
Hmm, okey, çok güzel. Şans, gel buraya. Şans. Gel kızım. Oğlum, huzur. Gel buraya. Gel buraya, gel. Hayır hayır gitmiyorsun. Huzur. Gel buraya. Huzur. Gel içeri. Aferin benim çocuğuma. Yalnız köpekler de çok eğlendiler. Ben şunu anlamadım şey sadece. iki yüz yirmi yapıyorsun ya. iki yüz yirmi ile içeride ne yapıyorsun?
iki yüz yirmi buradan
Tamam.
içeride bir priz var.
Aha. Ha, elektrik.
iki yüz volt kullanıyorsun oradan. Bir de aküleri şarj etmeye başlıyor. Buradan iki yüz yirmi bağladığın zaman.
Hmm.
Bu buzdolabının şey egzoz çıkışı. L P G ile çalışıyor demiştik ya buzdolabı.
Hı hı. Evet.
Pilot ışığıyla e, buzdolabını öyle soğutuyor. Öyle bir sistem var. Üç sistem diye geçiyor bunlar.
Çok güzel.
Altta yirmi litrelik L P G tankı var.
Hı hı.
Kendi orijinal tankı.
Bu benzinli mi demiştin abi?
Bu dizel bu araç.
Dizel mi?
Bunun dizel.
Aa, çok iyiymiş.
Ee, ön tarafta gördüğünüzde şey pis su tankı. Yurt dışında falan tabii pis su tankı olmayan karavanlara izin ver, verilmiyor.
Ha. Peki burada duş. Ha, yurt dışında banyo mu?
Portatif sistemler kullanıyoruz.
Ha, anladım.
Aha.
Lavabo ve e, tuvalet tamamen dışarıda.
Ha, tuvalet ve duş. Aha, tuvalet ve duş portatif olarak kullanıyoruz.
Tuvalet. Çok güzel.
Başka, başka bir şey yok yani. Bu kadar.
Okey. Ama şeyleri falan gerçekten. Ama böyle şöyle çok güzel bir araba. Yani böyle seyahat edip günlerce yolda. Kaç kilometre yapıyorsun abi ayda? Ortalama?
Ayda demeyeyim de yılda bir elli bin kilometre falan yapıyorum.
Yılda. Kaç kilometre bu araba?
Ee, dört yüz ellilerde falan.
dört yüz elli bin kilometrede.
Hmm.
Şaka gibi.
Evet.
<laughs> Şaka gibi. <laughs> Vallahi dört yüz elli bin kilometre nedir ya? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Ya bizim amacımız böyle bir şey olduğu için Fatih abiyi görmüşken dedik çekelim. Gerçekten karavan hayatı yaşayan. Böyle uzaktan bakınca çok güzel geliyor ama e, içine gidince öyle olmuyor. Yani bu işi sevmek lazım. Bu işe gönül vermek lazım. Öbür türlü ben karavanda yaşayacağım falan, bu işler ne yazık ki olmuyor. Değil mi Fatih abi?
Tabii.
Yani doğaya gönül vermeyen biri için, biri için bu iş imkansız. O.
Hem doğaya gönül vermek lazım. Ayrıca e, elinden her türlü iş gelmesi lazım. Yani tabii.
Bütün her şeyi Fatih abi yapıyor, düşün yani.
Hani yolda triger sıyırdı bir sefer mesela.
Aha. Bu.
Öyle yolda kaldık. Sonra hemen sipariş ettik parçaları. Kendimiz değiştirdik.
Evet.
Öbür türlü eski araçta olmuyor.
Olmaz. İç tarafını çekmedik tabii.
Biliyor musun kullanmışsın?
Vallahi unutmamışım. İç tarafı şöyle. Vitesimiz var. Şöyle çok estetik, çok güzel bir araba. Fatih abi bu ne şu ortadaki?
Ne?
Şu.
Geri görüş kamerası.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Peki şey, ee, müzik falan filan buradan çalabiliyor musun?
Ya şu şuradan. Sadece geri dönüş mü?
Ona, ona gerek yok.
Sadece şuradan çalıyor sadece.
Yalnızca bir tane.
Şu ön tarafta şöyle çok güzel eski görünümlü gerçekten. Kaç kaç modeli? bin dokuz yüz seksen beş model araba için gerçekten güzel bir sistem.
seksen beş. Evet.
Direksiyon biraz büyük gördüğünüz gibi. Güzel. Peki şey e, büyük olduğu için soruyorum. Yol yol tutuşu nasıl abi?
Çok güzel.
Yani böyle şeyde dönemeçlerde falan hiç çok güzel.
Çok dengeli.
Yani onu yapma. Ama zaten Volkswagen arabalar zaten güzel oluyor abi. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ya bundan önce de ben hep şey kaplumbağa bindim.
Ha öyle mi?
Onlar da çok dengeli ama bu bunların şeyleri var, sinkroları var.
Hı hı.
Yani şey birçok arazi aracına kafa tutar.
On basar diyorsun.
Evet.
<laughs> Tamam.